Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli arkadaşlar, bugün Çamlıca Camii'ndeyiz. E, azametli ve heybetli bir cami. Camiler e, farklı rivayetlerle beraber, farklı ifadelerle beraber on tane evliya kuvvetinde olduğu söyleniyor. E, camiler Cenab-ı Hakk'ın azamet ve kibriyasını, ilahi kelimetullah'ı ifade eden ana merkezler gibi e, şairin bir parçasıdır. Yani Cenab-ı Hakk'ın e, şair tabir edilen işaret, belirti ve alametleri temsil eden, gösteren yerlerdir. Ecdatlarımız camilere çok kıymet ve ehemmiyet vermişler ve İslami sembollerle nakşetmişler her bir yanını ve her bir tarafında İslamiyet'i gösteren, temsil eden güzel nükteler ve hakikatleri yerleştirmişler. Yani işte bazıları söyler, kocaman bir camiyi ulaşılmaz bir yerde yapmanın ne kıymeti var, ehemmiyeti var dememek gerekiyor. Neden? Çünkü camiler sadece cuma günü dahi de olsa veya ziyaret amacıyla gidilse veya diyelim ki Müslüman olmayanların gelip ziyaret etmeleri dahi İslamiyet'in büyüklüğü ve azametini temsil etmesi noktasından çok kıymetli ve ehemmiyetlidir. E, camilerde zaten özellikle cemaatlerle kılınan namazların kıymet ve ehemmiyetini de farklı şekillerde ifade ediliyor. yirmi yedi kat daha fazla sevaplı olduğunu. Yani kısacası camiler çok kıymetli, çok değerli. Eski ecdatlarımız konferans salonları gibi, hatta kimileri düğünler dahi, düğünleri, bir kısım düğünleri dahi camilerde yapması, meclis mekanları olarak kullanmaları, e, toplantı mekanları olarak kullanmaları, farklı amaçlarda, farklı fikirlerde adeta bir e, Cemülcem merkezi gibi kullanmış olmaları da ecdad, ecdadımızdan günümüze e, ravi olmuş gelmiş çok meseleler var buna dair. Özellikle şu anda, şu zamanda Çamlıca, Çamlıca Camii'nin bu kadar azametli ve kibriya, Cenab-ı Hakk'ın azametini ve kibriyasını ifade eden şu koca desenlerden tut da mimari sanatına kadar yapı e, yapılandırılması çok önemli, çok ehemmiyetlidir. Yani öylesine bir şey deyip geçmemek gerekiyor. E, yapanlardan, sebep olanlardan, vesile olanlardan Cenab-ı Hak razı olsun. Cenab-ı Hak burada kılınan namazları kat kat ecriyle mukabele eylesin inşallah. E, dua etmek gerekiyor alem İslam için. Gerçekten sıkıntılı bir süreçten geçiliyor. Duayı eksik etmemek lazım. Sürekli duayla arka, arkalarında bulunmak gerekiyor.
Eşhedü enne Muhammeden Resulullah.